Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar her gün yeni bir tat deneme serisinin ilk videosuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar marketten gördüğüm böyle Galata'nın karadut suyulu bir suyunu deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Galata karadut meyveli bir içecek çıkmış. Böyle güzel bir şey. on T L'ye aldım. Gayet uygun bence. Bunu marketten aldım arkadaşlar. İlk serimizde bunu deniyoruz. Bakalım tadı nasıl, bakacağız. Bu arada arkadaşlar denememi istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtin. Biz de deneyelim. Kokusu da güzel, tadı da güzel. on liraya değer. Gerisini bu videodan sonra çekeceğim şeyle beraber içeceğim. O yüzden bu kadarlık yeter. on liraya bu arada gerçekten değer. Her yerde satılıyor mu bilmiyorum ama bizim markette vardı. on T L gördüm, aldım. Gerçekten on T L'ye değer. Yani büyük ihtimal bir beş tane daha alacağım elli T L. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.